Evet, merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Yoldaş videomuza hoş geldiniz. Burası nereydi? Overpass ha. Overpass'teyiz. Overpass'e takılı yok. <laughs> Geçenlerde VAC BAN yedik. Hadi be. Bir saat gelmeyecekler bunlara. O VAC BAN muhabbeti de Steam'in güncellemesi ile alakalıymış. Hani çoğu oyuncu öyle ban yedi. Güzel. Lan ben de korktum ya dedim lan. Bir de oyuna da girince şey yazıyor. Hileden dolayı falan filan diye. Ben bir şey oldum. Ya dedim yapmayın dedim. Ya ne hilesi dedim. Hani içerik üretiyoruz falan filan. Bize hile olmaz falan filan. Otomatik bot olarak mesaj göndermişler de. 5-6 saat içinde tekrar açtılar. Açmaları iyi oldu. Güzel. Ama niye böyle takılıyorum daha iyi? GPU'nun %22'si kullanılıyor şu an. Oha. Ne alaka lan? Tabii şöyle de olabilir. Yani siz kimse hesabınızı vermeyin. Belki o önceden bilgisayarda hile açılmıştır. Ya da hesabınızı direkt açmış olabilir. Benim tavsiyem kimseyle hesap paylaşımı yapmayın. Ben eski hesabımı hep arkadaşlarıma veriyordum oyun oynasınlar, şu oynasınlar diye de. Dedim ondan sonra özellikle envanteri olan arkadaşlar kesinlikle tavsiye etmiyorum hesap paylaşımını. Geliyor. Güzel. Burada mı lan? Yok. Orada mı orada? Garip. Bir dümenden smoke. Lan GPU niye 125'ini kullanılıyor dayı? Ha, aferin kızım, kapıyı açtın. Güzel. Bu video VAC BAN amaçlı çekim dedim de. Finalde herhalde. Şöyle bir atalım. Bir de ben en son kayıt yaptıktan sonra Ne oluyor lan bu AFK mi? <laughs> En son kayıt yaptıktan sonra güncelleme geldi hem ekran kartına hem oyuna falan. O sabahında da ben şey yaptım işte, hani videoyu çektik akşam işte. Diğer sabah oldu dedim yarım saat falan bir basit eğlence oynayayım. Sonra tekrar eve gelince baktım <laughs> VAC ban yedim. Zaten YouTube'a falan yazıp şey yaptım da kaldırdıkları sonra sildim. Buradan gelecek bir tane. Gelmedi. Bu sefer gelecek herhalde. <laughs> Ona da vurmuşuz, güzel. Deagle'ını da çekelim. Artık M4 oynamak istiyorum ya, sıktı artık <laughs> bu pintilikte. <laughs> Let's go. Move it, move it. Erken gelmezler dedim veya öyle flash atmayı seviyorum. Az daha ölüyorduk. Helal lan moruk. Oh yeah. Saçlarını zırhı yenileyelim. Deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban. Bugün de yine ekstra güncelleme gelmiş de bugünkünü beğenmedim. Aha. Orada. Hayvan gibi ses verdik şimdi. Tek atması yok mu bize? Orada gördük. Lan ayıktım var ya, ikisinin de <laughs> ortasında kaldık ya. Kurtuluşumuz yoktu da kaşındığın zaman. Harbiden kaşındınız yani.
Let's go, fellas.
Let's go. Gas.
Incendiary out. Throwing fire. Throwing a grenade.
Güzel.
Throwing flashbang.
Geri de orada.
Hadi be. Güzel. Of. Ulan kayıttayız ya böyle takılıyor şimdi. Niye GPU'nun 122'sini kullanıyor anlamadım.
Let us go.
Hani siz belki izlerken hissetmeyebilirsiniz de ben çok hissediyorum oynarken böyle piksel piksel oluyor. Yoksa hiç ölmeyebilirdik yani. <laughs> Hadi bakalım.
Let's go.
Bu arada tekrar söylüyorum.
Deploying decoy.
200 abone geçtiğimiz için hepinize teşekkür ediyorum. Hep beraber inşallah. Lan onda nasıl kaldı lan, ben vurdum lan.
On my way to plant.
Yapma be kanka ya. Ha neyse. O 9-0 da kaçmış. Gelişti de böyle bir P90 çekeceğim lan.
This is our fight.
P90 çekeceğim, hadi bakalım.
Decoy.
Bak oyun geç geliyor. Ya daha önceden çekiyorum.
Laying down some fire.
Harbiden ha oyun takla tak. Güzel. Diğeri de burada bir yerde zaten. <laughs>
You beauty.
Tüh, hem 10-0 kaçtı.
Nice work.
Hem de bir kere ölmüşüz ya. Yapma be gülüm. Neyse güzel. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar, size tavsiyem hesaplarınızı, özellikle envanteri olan arkadaşlar için söylüyorum. Hesap paylaşımından uzak durun. Yani çok güveniyorsunuz arkadaşınıza ya da herhangi birine. O sizin tercihiniz tabii ki de de. Hani ben çok kötü oldum canım. Ben çok kötü oldum yani açıkçası. Yani sinir krizi geçirdim dedim. Ne alaka lan? Neyse uzatmaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım azıcık da fikir verdiysem yararlı olmuşsa sevinmiş olurum ben de. Ne mutlu bana, ne mutlu sizlere. İyi, kendinize bakın. Bay bay.